Şerbetli muhallebili kadayıf. Yarım kilo çiğ kadayıf, iki yemek kaşığı tereyağı. Muhallebisi için iki su bardağı süt, iki yemek kaşığı nişasta, bir çay bardağı toz şeker, bir paket vanilya, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı tereyağı. Üzeri için toz Antep fıstığı. Şerbeti için iki su bardağı şeker, üç su bardağı su, birkaç damla limon suyu. Önce şerbetini yapacağım. Onu koyalım, bir aklımızdan çıksın. iki bardak şeker, üç bardak su. Çok böyle aşırı bir şekere ihtiyacımız yok. Azıcık şeker işimizi görecektir. Şerbetimizi önceden yapıyoruz çünkü şerbetin soğuk olması gerekiyor. Fırından çıkar çıkmaz böyle soğuk soğuk coz coz dökeceğiz üstüne. Altını da açıyoruz. Şimdi de muhallebiye geçeceğim. Çok kolay, herkesin yapabileceği, sadece de yiyebileceği bir muhallebi tarifi. iki bardak süt, bir yumurta. Henüz altını açmadım çünkü topak olsun istemiyorum. Bir çay bardağı şeker. Şöyle küçüğünden bir çay bardağı şeker. İçine de iki kaşık nişasta atıyorum. Bir paket de vanilya. Olduğuna inandıktan sonra da klasik tereyağını bırakacağım. Bugün e, ben hiç yapımını bilmiyorum. <laughs> Aslında böyle her şeyle ilgili böyle bir fikrim vardır ama demek ki ilgimi duymadım, ne yapmadım bilmiyorum. Sizlerden gelen e, çok fazla mesaj var. İşte eve dair, böyle dekorasyona dair. Teraryum diye bir şey var. E, ben de dikkatimi e, çekmeye başladı bu konu. Bugün size teraryum yapımını göstereceğiz. Ne demek? Evinizde botanik bahçesi yaratabilirsiniz. Böyle camların içine çok güzel çalışmalar yapıyor insanlar. Bence çok hoşunuza gidecek. İstediğiniz şeyi yapabileceğiniz camın içine güzel bir çalışma. Ben de ilk defa yapacağım. Bayağı merak ediyorum. Teraryumumuz var, onu hatırlatalım. Sonrasında günümün yoğunluğu devam edecek. Ee, evde bir büyüğüm var. Ee, çok şükür ki e, kışlık hazırlık henüz yapmadık. Onunla e, pazardan bir şeyler alayım, turşumuzu kuralım, kışlık hazırlıklarımızı yapalım diye planladım.
Muhallebim istediğim kıvama geldi. Böyle bakın pıt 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 göz göz atmaya başladı. Onun altını kapatıyorum. Kapattıktan sonra şöyle, ay çok karşıyım ama minicik bir tereyağı atıyorum. Herkes atıyorsa vardır bir bildikleri. Şöyle bir lezzet versin. Onu da karıştırıyorum. Bu arada şerbetime limonunu sıkıyorum. Şöyle. Muhallebimin işi bitti. Şerbetim iki üç dakika daha kaynasın. Ben de o arada tereyağsız kadayıf olur mu? Olmaz. Onu bir güzel şimdi tereyağlayacağım, açacağım. Yarım kilo kadar kadayıfım var. İki kaşık böyle dolu dolu ona yetecektir. Haydi Sultan da beni oradan dikizliyor. Çağıralım mı, merhaba diyelim mi ona da? Naide Sultancığım. Tatlım benim, öyle gözetliyorsun beni, gel. Gel sultanım.
Gözetleyeyim tabii bakayım. Nasıl, nasıl neler yapıyorsun bakayım göreyim.
Gel bakalım, gel. Sürekli sürekli böyle bakıyor bakıyor bana ne yapıyorum diye.
Kolay gelsin. Bakıyorum tabii, bakacağım, öğreneceğim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? İnsanlar e, değişiyor.
Hı, kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum ve gelişiyor. Mesela sen eskiden beni böyle çok şey yapmazdın. Hiç aferin demezdin, takdir etmezdin. Şimdi bakıyorum bana sürekli aferin diyor.
Ya ama öğrenmişsin yemekleri, onun için aferin diyorum.
Aferin diyor. Sadece yemek değil yani, böyle herhangi bir şey, ay diyor sana çok acıyorum diyor.
Her şey tabii.
Çok yoruluyorsun <laughs> diyor. Çok böyle hani kıyamıyor bana.
Biliyorsun bir kere kek yapmıştın yeniyken. Üç kere atmıştın.
Sus kız. <laughs> Doğru söylüyor.
Ya şimdi öğrenmişsin, aferin diyorum. <laughs>
<laughs> Biliyor musunuz?
Ya üç kere dökmüştün ha.
Hala demek ki bende fobi oldu. Bak çok enteresan bir şey hatırlattın.
Evet.
Demek ki kek yapmak bende fobi oldu. Ben hala kek yapmayı sevmiyorum.
Neden?
İşte ne bileyim, demek ki üç kere atınca kız kolay ama yok demek ki böyle bir tırsmışım yani.
Ama kolay ki kek yapmak, ne kadar kolay.
Öyle bir ilk <laughs> travma yaşamışım. Temiz mi ellerin, sana oldurayım mı kadayıfı?
Yok şey, aman ne diyecektim, bunu kızarmış kadayıfla yapıyorlar. Çok güzel oluyor muhallebili cevizli.
Ben bir kere hep söyleyip duruyorum, hatırlar mısın bilmiyorum. Böyle kadayıf yapmıştım, tepsiye basmıştım.
He he biliyorum, beraber yap.
Nasıl güzel olmuştu.
E gene yapsaydın öyle, niye yapmadın?
Ay bu da çok güzel. Bu şimdi değişik olsun istedim. Şimdi insanlar yarışıyor Instagram'da. Değişik tarifler e, sürekli vermeye çalışıyorlar. Ben de görsel olarak size bunu vermek istiyorum.
Gene ayıralım. Altına keşke bir şey yaysaydık.
Nasıl bir şey canım? Hı? Ha dökülsün, bir şey olmaz.
Dökülüyordu onun için. Getir.
Şimdi onu yağlayacağız hayatım.
Ha, yağla yağla. Ha.
Tamam mı? Ondan sonra yapacağız. Bu tarif için altında yazan yorumlar künefe ile Laz böreği arasında bir şey demişler böyle, hani karar verememişler. O kadar lezzetli ki o efekti veriyormuş yani. E bu da çok güzel bir şey. Laz böreği zor biliyorsunuz. Künefeyi de tutturmak çok zor. O yüzden ben de bunu tercih ettim.
Şimdi üç malzememiz de hazır.
Oldu bu Nursel.
Ceviz koyacağız mı?
Ceviz koyacağım mı?
Ceviz koymayalım. Zaten böyle hani üçü de ağır bir birleşim. O yüzden yapmayalım.
Tamam. Oraya mı koyacağım?
Şimdi şekerim ince bir şekilde kendimi böyle tabaklar yapmaya çalışacağım.
Anladım. Muhallebiyle beraber mi fırına atacağım?
Hmm, onu böyle çıtır çıtır kızarıyor.
Evet.
Muş yorumlar öyle söyle. O anı hissetmek istiyorum. Ee, çıtır çıtır kızarıyormuş. Sonra ters çevirerek sunacağım. Ee, böyle kestiğimizde içinden muhallebi akacak.
Anladım.
Akışkan akışkan. Şimdi bu aynen böyle kalabilir.
Bir kapı daha yapacağım mı?
Öbür kalıba yaparım. Şimdi aynı değil kalıplar. E, güzel gözüksün istiyorum. Şöyle etrafına bulaştırmamaya çalışacağım. Mesela bu kakaolu da olur sanki.
Olur tabii.
Ha?
Azıcık yarısını yapsaydın keşke. İki renk olurdu.
Hmm.
Çok güzel. Azıcık karıştır.
Şimdi karışır mı sence?
Tabii karışır. Sen koy acık.
İster misin?
Az koy bunları.
Tamam. Bak gördün mü? Tarif içinde tarif çıktı. Şimdi o dördünü de kakaolu mu yapalım?
Sen bilirsin. İster öyle yap, ister üstlerine koy.
Bunların üstüne.
He,
Kek gibi iki renkli mi olsun?
tabii iki renk. Sen bilirsin. İstersen öyle yap.
Hepsinden yapalım. Gel dur bakayım.
Kendin bilirsin.
Sen bilirsin değil mi? Kavga çıkmazmış.
Tabii tabii.
<laughs> Çok güzel bir söz.
Ama çok o. Ziyan olmasın, günah.
Ne çok?
Bu çok.
Hayır yok, koymam hepsini.
Hı.
Ama birazcık da rengi de çıksın.
Hı.
İyi mi?
İyi.
Tamam.
Yeter yeter.
Naide Sultan ilk zaman izleyici dedi ki ne kadar suratsız kaynanası var dediler. Herkes böyle tepkiler gösterdi. Şimdi seni çok seviyorlar.
He.
Evet. Bir şey söylemek ister misin hayranlarına? He? Şu kameraya.
Hepsini çok seviyorum.
Evet, onlar da seni çok seviyor. Şu anda bunu tamamen spontan yaptık. Siz böyle yapmayabilirsiniz. İki renkli güzel, bence güzel geldi bana. Şimdi de üstlerine tekrar kadayıf koyacağım. Kadayıfı çok yağladığım için kabımı yağlamadım. Gerek duymadım. Bence gerek yok.
Sen koyar mısın fırına?
Koyarım koyarım.
yüz seksen derece baktım kızarmıyor, iki yüze alabilirim. Ben buraları toplarken siz de şerbetli muhallebili kadayıfın küçük bir videosunu izleyin.